Kıyafetlerle ilgili en ünlü araştırmalardan biri Northwestern Üniversitesi'nde yapılmış. Adı laboratuvar önlüğü deneyi. Beyaz önlük, laboratuvar önlüğü giydirilen her iki gruba da belli sayıda önemli görevler veriliyor. Bunları tamamlamaları isteniyor. İşin ilginci birinci gruptakilere üzerlerindeki önlüğün doktor önlüğü olduğu söyleniyor. İkinci gruba ise üzerlerindekinin ressam önlüğü olduğu söyleniyor. İlginç olan birinci grupta, yani doktor önlüğü giydiğini zannedenlerin bu görevlere bir doktor ciddiyetine ya da çok ciddi yaklaşarak görevleri neredeyse mükemmele yakın yapmaları. İkinci gruptakiler bir şekilde kıyafetin hissettirdiklerinden, yani hani sanatçı doğası, özgürlük, ilham gelince yapma, artık ne dersen de o gruptakilerin görevleri biraz daha geç yaptıkları görülüyor. Birinci grup aynı kıyafeti giymesine rağmen onun psikolojisinden etkileniyor. Diğer yandan giysilerin davranışlarımız ve düşüncemiz üzerindeki etkilerine psikolojide örtülü biliş adı verilmiş. Yani bilinçaltıyla bir şekilde bağlantısı olan bu kıyafet seçiminin seni aşağı ya da yukarı çekme olasılıkları fazlasıyla var. Burada herhalde en önemlisi Chanel'in sözüyle bu durumu özetlemek. Coco Chanel bu konuda diyor ki, her güne kaderle randevumuz varmışçasına şık bir şekilde hazırlanıp kıyafetlerimizin bizi dış dünyaya olumlu bir şekilde yansıtıyor olmasına özen gösterin. Her gün kaderle randevum var. Dolayısıyla kaderini etkileyecek kadar önemli giysi seçimi ve seni dış dünyaya yansıtan bu kabuk. Senin düşünce biçiminden dış dünyaya kadar her şeyi etkileme gücüne sahip. Bir de bu açıdan düşün.